Sevgili çocuklar, kıymetli öğretmenlerimiz, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli veliler ve Çeksiad ailesinin kıymetli üyeleri. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı, millet iradesinin taçlandığı ve geleceğimizin teminatı olan siz çocuklarımıza armağan edilen bu anlamlı günde bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yalnızca bir meclisin açılış tarihi değil, aynı zamanda milletimizin özgürlük ve bağımsızlık yolunda verdiği şanlı bir mücadelenin de simgesidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu tarihi günü çocuklara hediye etmesi yalnızca bir bayram değil, bizlere emanet edilen geleceğe dair bir sorumluluk ve inançtır. Sevgili çocuklar, bugün burada sizlerin coşkusuyla yüzümüz gülüyor. Çünkü biliyoruz ki bu bayram yalnızca bir kutlama değil, aynı zamanda sizlerin gücünü ve yaratıcılığını ve sonsuz potansiyelinizi görmemizi sağlayan bir fırsat. Atatürk'ün dediği gibi vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Bizler de Çeksiad ailesi olarak sizlerin en değerli varlığımız ülkemizin aydınlık yüzü olarak görüyor ve sizlere olan inancımızı her fırsatta dile getiriyoruz. Bu